Selamun aleyküm.
Kamerayı selamünaleyküm. Kamerayı kapat da kanka la.
Los Angaras MotoVlog takipçileri.
Los Angeles motor geliyor.
<laughs> Ne yapıyorsunuz lan?
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Kameran da güzel çekiyor ha.
Eyvallah.
Korktum lan ben. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim, ne yapıyorsunuz?
Üyesi yapacağım bunu. Üyesi.
Hoş bulduk kardeş. Adam abonem ya. Adam. Evet. Hepinize merhabalar dostlar. Ben Deniz, Los Angaras MotoVlog. Arkadaşlar bu bölümde sizlere trafikte takipçilerimle karşılaştığım anları izleteceğim. Ya o anları bugüne kadar biriktirdim, biriktirdim. Bayağı bir var. Belki part part atabilirim, haberiniz olsun. Ben de sizinle birlikte izleyeceğim. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Karşılaştığım takipçilerim dedim. Şu an bir takipçimin yanına gidiyorum. Arkadaşımız, genç arkadaşımız, genç takipçim rica etti bana. Abi dedi, buraya bir gelir misin dedi. Hani ben normalde takipçilerimin yanına gitmiyorum. Yani fırsatım olmuyor işten güçten. Hani karşılaşırsak öyle oluyor. Dedim, gelemem kardeşim, yoğunum falan pişman derken meğersem genç takipçimin, yani genç kardeşimizin abisi doğuda bu vatan için şehit olmuş ve mahallesindeki bir parkın adına abisinin adını vermişler. Rica etti. Durum böyleyken benim de gitmemem olmaz. Şu an onun yanına gidiyorum. Sonuçta onlar bu vatan için şehit oluyorlar. Yani biz ne yapsak onlar için azdır. Yani onlar sayesinde biz rahat rahat geziyoruz, tozuyoruz. O zaman izleyelim arkadaşlar.
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları.
Anam. Merhaba Hürol, ne yapıyorsun?
Ya abi ne yapayım?
Nasılsın?
İyidir abi. Bayağı bırakayım.
Ne yapıyorsun? He öyle öyle. Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyisin inşallah.
İyidir abi.
Hani şeyin nerede? Bisikletin nerede?
Yok abi, kaza yaptım ondan. Yok oldu.
Nerede? He?
Yok oldu abi.
Hayda. Sende bir şey var mı?
Yok abi. Ekipmanlıyım zaten.
Da dikkat et ya.
Dizlik falan kask.
Dikkat et Hürol'cum. Abinin adı Mekan Şahin'di değil mi? Şehit Mekan Şahin Demokrasi Parkı. Evet. Nerede yapıyordu askerliği abin?
Hakkari'deydi.
Hakkari'de miydi?
Hı hı.
Hürol anlat bakalım, ne yapıyorsun, ne ediyorsun?
İyidir abi, ne yapayım? Okula 8.
Kaça gidiyorsun sen?
Bu sene sınavlar bitti abi.
8'e mi gidiyorsun?
Evet arkadaşlar, biraz önce de size bahsettiğim gibi Gürol kardeşimizin yanına geldim. Genç takipçim benim. Abisi Hakkari'de çatışmada şehit düşmüş. Bu vatan için şehit olmuş. Hani bahsettiğim gibi normalde takipçilerimin yanına pek gelmiyorum ama hani kardeşimizin ricasını kırmadım. Bu parka da, bu güzel parka da abisinin adını vermişler. Şöyle bir de parkı göstereyim size. Güzel bir park. Abisinin adına yakışır bir park. Onlar sonuçta bizler için, yani bu vatan için şehit oluyorlar. Sen bir şey söylemek ister misin kardeşim?
Söyleyeceğim bir şey yok abi ya.
Söyleyeceğim bir şey varsa söyle.
Yok abi, söyleyeceğim bir şey yok. Sen söyleyeceksen söyle abi.
Tamam kardeşim.
Ben ne söyleyeyim abi, güzel bir park. Gelen olursa gelsin yani. Piknik için falan güzel.
Abin için bir şey yapar mısın?
Oturacak yerler var. He.
Söyler misin?
Ne söyleyeyim abi, şimdi bazıları diyor böyle ya onlar şehit olmalı falan diyorlar. Ya bazen sinirleniyorum.
Sen onları boş ver. Onları boş ver. O Peygamber Efendimizin şeyine erişti. Yani şehitlik mertebesi, şehitlik herkese nasip olmuyor. Herkese nasip olmuyor yani o.
Yani.
Tamam kardeşim. Hadi görüşürüz bakalım. Eyvallah kardeşim, sizler ne yapıyorsunuz? Eyvallah, sağ olun. Gel lamba yanında. Nereye gidiyorsunuz? Ha, beraber misiniz? He tamam. Abim mi? He. Abi kardeş motorcusunuz. İyi iyi kardeşim. Takipçilerimle buluşma anı var benim video. Ona ekleyeceğim size. Hani trafikte karşılaştığım takipçilerim.
Motor satılıyor bu hafta.
Hangisi? He, şey mi alacaksın? Şey, Mondial Drift. Tamam kardeşim. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Vay kardeş. Eyvallah, sağ ol kardeşim. Teşekkür ederim. <laughs> Los Angaras MotoVlog takipçileri. Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Kardeşim dur la dur.
Sen ne yapıyorsun abi?
Kardeş sen de uzaktan geldin. Gel la şöyle bir sarılayım la. Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyisin inşallah.
Çok şükür abi, sen sormalı.
Vay Sercan'ım, adam kardeş, adam evlendi. Adam kayıplara karıştı la. Vallahi hala sana kardeş şey yaramadı la evlilik. Resulüm ne yapıyorsun kardeş? Bir sen mi geldin la tişörtle?
Ramazan çantayı unutmuş.
Yok la yok, olur mu?
Adem Musa abi aradım daha yeni.
Vallahi mı diyorsun? Neyse artık bir şekilde sokarız içeri. Vay Volkan'ım ne yapıyorsun kardeşim?
Hoş geldin.
Nasılsın?
İyidir abi, sen nasılsın?
Hadi oturun.
Los Ankara siz misiniz?
He he.
Abi selamlar, merhaba.
Merhaba kardeşim, dünyasıydı sen de değil mi?
Takipçinizim. Hayır abi, daha önce de tanışmadık da takipçinizim abi.
He eyvallah, sağ ol kardeşim.
Abi videolarını severek istiyorum.
Teşekkür ederim. Eyvallah eyvallah, sağ ol kardeşim.
Abi okula geç kalacağım da.
Ben de tamam kardeşim sen git, ben de zaten takipçilerin için şey çekiyorum video.
Abi sen nerede çalışıyorsun?
Kardeşim ben farklı yerlerde çalışıyorum ya. Hiç belli olmuyor ya.
Tamam abi, görüşürüz.
Hadi görüşürüz, eyvallah. La Faik kuruttun beni, kuruttun. Neyle gidiyorsun?
İstersen onu bırak, istersen buna gidelim, istersen peş peşe gidelim, oradan devam edersin.
La peş peşe niye gidelim? Oradan nereden gideceğim? O.
Etimesgut'tan çıkarsın.
Nereye çıkacağım?
Nereye gideceksin sen buradan sonra?
Çankaya ya.
Gene bu yoldan geleceksin.
Turan. He.
O zaman arabanı...
Selamun aleyküm.
Aleykümselam adamım. Araba küçük, sen büyük.
La kardeş bir şeyi mi çek la şöyle la? <laughs> Yok lan araba büyük ya, iyi la. Araba sandığımdan da büyük hacı.
Erkan abi Alto'ya sığamaz. Lütfen.
Suzuki Maruti. Dur bir de ben çekeyim hacı şöyle. Hadi gidelim hacı.
Şey, Los Angeles.
Los Angeles kardeşim.
Abi nasılsın?
He sağ ol. Biraz önce sen ne misin?
Aynen.
He tamam tamam. Ne yapıyorsun? Efe miydi?
Aynen abi.
He merhaba kardeşim.
Merhaba abi, nasılsın?
Memnun oldum sağ ol. Vaktin varsa bir çay şey yapayım.
Vaktin var abi, sen bir şey mi bırakacaksın?
Pakete gidiyorum da yakın yer yani. Ben hemen gelirim.
Tamam abi, ben o zaman burada bekliyorum. Sen gelin zaten ben motordan
Tamam tamam. Şeyse hani içeride oturun.
Tamam abi.
Ben geliyorum 5-10 dakikaya, oldu mu? Eyvallah sağ ol. Ha. Tamam şu an kayıttan mavi ışık yanıyor. Şey olsun. Şöyle motoru da alalım. Motor da çıksın.
Benim boyum kısa, sen mi çekersin?
Fark etmez ya. Gel şöyle çekelim. Dur sen şuraya geç. Şöyle tuz atayım ben ha. Motor da çıksın şöyle. Dur ha. Şöyle. Eyvallah.
Vallahi sağ olasın abi.
Tamam kardeşim ne demek.
<laughs> Ben de artık motovlogların arasına koyarım bunu da.
<laughs> Tamam.
Bakın.
Arif Kolçak ve Gökhan Türkmen'den Yanımda Kal bu haftada 3 basamak daha yükselerek listemizde ilk 10'da 8 numarada yer aldı.
Los Angaras abi kolay gelsin.
Müziğe kısa bir ara veriyoruz ve
Oo eyvallah başkan, sağ olasın.
Seni izliyorum ben hep YouTube'dan.
reklamların sonrasında.
Nasıl?
YouTube'da izliyorum ben hep.
Ha izliyorsun değil mi? Takiptesin. Eyvallah eyvallah, sağ olasın ya.
<laughs>
Kayıtta şu an, bunu da şey yaparım, eklerim oraya.
Evet, çıkalım.
<laughs> Eyvallah eyvallah. Motor hayırlı olsun.
Sağ olasın.
150'likler de çok güzel ya.
Güzel bu da güzel.
Bizim arkadaş aldı da bir sürdüm. Onun da bir test videosunu atacağım yakında.
Evet.
Çok güzel motor. Hayırlı olsun.
Sağ ol abi sen
Ama yalnız eldiven falan tak ya.
Var da bagajda var, takmayayım mı?
Gerçi havalar biraz iyi ama sen gene tak yani.